Tamamen bayanlarımıza yönelik bir istihdam alanı olacak. Bayanlarımızın kendi ürünlerinin hem imal edebilecekleri hem de satabilecekleri bir mekan oluşuyor. Artık son temizlik ve toparlama aşaması, içinin donatım aşamasına geçtik. Park bahçe kısmı düzenlenecek. İnşallah bayram sonrası burayı açıyoruz. Organik, doğal ürünlerin, aynı zamanda da Altınova'ya has bayanlarımızın yaptığı ürünlerin bulunabileceği, buradan alışveriş yapılabileceği bir mekan olacak. Aynı zamanda arkamızdaki turizmle ilgili yapmış olduğumuz sahil çalışması, müze çalışması, kuş gözlem, tıbbi aromatik bitkiler bahçelerimizle entegre bir yer haline gelecek. Aynı zamanda da Altınova turizmine katkı sağlayacak bir mekan olarak burası bu yaza yetişecek inşallah.
Portakal da güzel olmuş.
Evet. Muzu, muzu da tattınız mı başkanım?
Muz tattım ama tabii muz bizim işimiz değil ya.
Yok, yok, çok güzel değil.
Yok. Pek güzel olmadı.
Zaten biz çeşidi olsun diye istedik başkanım.
Yani olmamış, yani bizim işimiz değil. Burası tamam o zaman. Burası tamam başkanım.
Evet, burası Burası
Yok, daha tam yerleşmedik ama.
Kapatalım.
Portakal da güzel olmuş.
Muz tattım ama tabii muz bizim işimiz değil.
Yok, çok güzel.
İkinci ayetten çekeceğiz.
Ama güzel oldu. Yani yor, yordu bizi ama hoş bir yorgunluk oldu. Mermerlerimiz gelecek başkanım.
Lavabolara koyduk başkanım. Bunlar fırında başkanım.
Fırınlar hazır. Makinelerimizin şeyi çok güzel.
Öyle mi?
Teknikli bir tane bile çalıştırıyor.
O yüzden karlı
Teknenin çalışması çok güzel. Ve çok güzel kurutma yapıyor. Çok memnunuz.
Başkanım mermerlere geliyor.
Buraya mermer geldi.
Bir fikir sahibi oluruz.
Nerede benim evime Aha.
Şey oldu. Kooperatif işi.
Burayı mermer açtık.
Zaten başkanım. Başkanım gelen arkadaş e, güzel bir çizim yaptı. Biz oraya düşünüyorduk fırını falan. Ben dedi ortaya koyayım dedi.
Tamam, daha iyi.
Hem yerine böyle gidiyor.
Ortada da güzel olur bence.
Yani işte damlamazı buraya yapalım dedi. Siz dedi tamamıyla direkt şeyler. Biz zaten açıkta istiyorduk. Yani güzel bir konsept oldu. İnşallah bunu getireceğiz orada.
Şeyi de buraya yaptık bunu. Bermali böyle L harfinde başkanım. Şuraya kadar buradan buradan ileri merdivene ait yaptık. Buradan ileri bir şey koymuyor. Buradan merdiven. Yuvarlak çıkacak ya.
Tamam.
Kafe şef gibi.
Tamam.
Fırını da oraya düşünüyoruz başkanım.
Tamam. Sığıyor değil mi şey?
Siyah siyah şuraya. Ya bura gidiyor. Bu.